İp atmışlar abi. Okey, bir İro'yu arıyorum chat. Hayır hayır. <laughs> Bet yok, durun. İro'yu arıyorum. Arkadaşlar TikTok lore öğrenme vakti. Benim için böyle aga. Ben öğreneceğim aga o lore'u. Bir bekleyin. Evvel zaman içinde. TikTok lore. Zorto. Who the fuck is Zorto? Alırmış çocukları. Aa, hayatım alo.
Alo?
Alo, ses geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Merhaba merhaba Euro. Merhaba, nasılsın?
Merhaba Sedo, merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba merhaba. Bir dakika. Sen de Vit'te yazalım abi. Bu işi ehliyle yaptığımızı insanlar görsünler yani.
Sesim seksiyor mu?
Yok be, sekme yok değil mi chat? İyi sesi. Epstein. Bir sürü öyle site var da. He aynen, oyunlar bir kanka. Aynen Paint abi. Hasbinallah chat. Vallahi yardım istiyoruz la.
Inkscape, Visio, bunları dene.
Seleme.
Inkscape. Nasıl yazılıyor?
Visio.
Bizi
Visio'yu dene önce.
diyor halka açık şirket amına koyayım bu. Linki chat'e atsana.
Ben birkaç tane vardı. Bakıyorum hepsine.
Tamam ya sen bir link bir tanesini bırak da ben tıklayayım. Visio yazınca kumanda şirketi çıktı oğlum amına koyayım.
Browser'da olsun değil mi? Yüklemeli software olmasın.
Tabii tabii browser'da olsun canım. 7dakika.com. İrem'in sesi iyi değil mi? Miro var Sedo. Draw.io varmış abi. Bir dakika.
Olur, dene.
Diagrams.net amına koyayım.
Ben de bir şeyler buluyorum.
Start. Xcalc daha iyi. O ne la? Diyagramı şunları kaydet. Cihazıma kaydet kanka. Yeni diyagram oluştur.
Cihazıma.
Boş diyagram. <laughs> 1 dolar dore. Onu var. Abi ne oluyor ya? Yok yok, bu o değil.
7 ay olmuş çekerek izliyoruz sezon 17.
Ludovico CS Global. Eyvallah, kesene bereket. Ludovico sağ olasın cano.
Miro.com denesene.
Miro mu?
Miro.
Miro. Miro yazıyorum direkt. İnovasyon için. Kayıt mı olacağız?
Yo.
Bu değil mi? Miro.com.
Direkt açtı bende.
Ne yapacağız? Çözümler Miro nedir? Anasını sikeyim. Miro
Miro.com/diagramming/online diye link atayım mı?
at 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 abi. Excalibur. Dur, İro'nun linki geldi. Linkin geldi aslanım, dur.
Start diagram mı diyorum?
He.
Tamam, okey. Tamam, bir şey var kesin. Okey, tamam, dur şimdi. Nasıl kullanıyoruz acaba burayı? Mesela connection line, diagramming, search shapes. Mesela daire dedim. Bu daireyi aldım. İçine yazılar yazabiliyorum. Bunu bir siktir et. Delete. Direkt yazı yazabiliyor muyum? Ben direkt yazı yazabiliyorum. Böyle büyük 48'lik mesela Jambe Quit falan. Okey, oluyor. Sonra line çekebiliyorum. Buradan buraya line çektim. Bunun kalınlığı var mı? Line and line type text. Text yazdığımda nasıl oluyor amına koyayım? Buraya yazılıyor. İlginç. Biraz weak ass, bitch ass ama gider yani. Dosta gider ya. Niye olmasın?
Sen de atıyorum.
Bir tane daha at. Biraz weak ass, bitch ass chat be. App diagrams. Hayır ya, burası sıkıntı yarattı bende.
Niye? Bu daha detaylı.
Değil mi? Dosya yeni. Boş diyagram, sınıf diyagramı. Diyagrası.
He?
Boş diyagram diyorum kanka. Kaydet amına koyayım. XML sağ.
Emel kim?
SAS. Tamam, açıldı. Bir dakika, buraya bakıyorum. Çeşitli gelişmiş. Oğlum bunlar ne amına koyayım? Şunu buraya aldım mesela. Yok oğlum, bunun kullanımı basit değil amık. Ya da okey, tamam. Tamam, bir dakika. TikTok yazıyorum. TikTok efsanevi karakterler. Tamam mı? Bunu böyle en yukarı aldım.
Abu.
Şimdi hayatım.
Evet.
Bir dakika. Öncelikle bir tane şey seçiyorum. Ok seçiyorum. Sen biliyorsun kimler olduğunu, tamam mı? Bana isimleri vermen lazım. Gerçi ben sorayım.
Ben başlangıç noktası verebilirim sana.
Tamam, oradan da gideriz.
Lore anlatırım bildiğim kadar.
Okey, oradan da gideriz o zaman. Mesela Zorto.
Horto diye okunuyor öncelikle.
Zorto kapattım bu arada.
<laughs>
CTRL V atıyorum, her şey kapanıyor.
Bir de bana yayın açacaksın.
Var imiş bir dunganga. Alırmış çocuklar. Atarmış sepetine. CTRL Shift T yapacağım.
Happiest Türk ninnisi amına koyayım.
Tamam, mevcut diyagramı aç kanka amına koy. Aç ya. Diyagram. Diyagram. Ananı bacını asas das kaydet. Tamam, bir dakika, tekrar yazıyorum. Olur mu sepetine? Yaparmış bir dunganga. 50 ile yazsam oluyor mu? Ah, bir şey. Bir şey.
You little man pussy on you, don't you? TikTok karakterleri dedim. Büyüttüm biraz. Tamam. Şimdi Zorto yazıyorum abi.
Ya Horto!
Tamam dur. Bir tane ok çıkartıyorum usta. Bu nasıl ok amına koyayım ya?
Ok çıkartma, onları bağlayabiliyorsun zaten.
Mesela böyle yaptım. Nasıl bağlayabiliyorsun?
Sen iki tane şey yazıp sonra onları connect edebiliyorsun tıklayarak.
Bunu nasıl siliyorum lan? Sil. Okey. Ha, iki tane şey yazıp connect edebiliyorum.
Bir tane daha bir şey yazınca ha.
Tamam. Mesela buraya text yazdım. Zorto.
Ya
Şimdi bunu buradan buna mı bağlayabiliyorum? Nasıl oluyor amına koyayım? Bu şekil mi? Oluyor mu şu an?
yani böyle de olur da
Biraz sikko oldu sanki ha.
oksuz da yapabilirsin.
Tamam, bir dakika, şunu bir delete, bunu delete, bunu delete. Ben kendim şöyle bir ok çekeyim abi.
Tamam, o da olur.
Tamam, Horto.
Ha şimdi onları connect edersen sen onları hareket ettirdiğinde de otomatik hareket edecek onlar.
Ha. Nasıl connect ediyorlar acaba? Dur bakayım. Ha, bununla buraya bağladım bunu.
Ha evet, bağlayacağım.
Bu oku da buna bağladım. Tamam, mesela şimdi evet.
Şimdi hareket ettir, yes.
Abi Horto, okey. Tamam, şimdi Horto kim abi?
Oh, doğru <laughs> söyledi sonunda.
Yazıyorum. Horto kimdir?
Önce bir TikTok'larını izle. Önce TikTok'una gir.
TikTok'una gireyim. TikTok'a girmeliyim değil mi? Ananı sikeyim.
Herhalde ya. Ben sana linkini atıyorum, bekle.
Ananı sikeyim.
Yok, oğluma varacaksan Müslüman olacaksın.
Horto.bazidli.
Ama mami ben Ortodoks.
184 bin takipçisi var.
Ortada mı kaldı? Ne ortada kaldın ki? Aha oğlan.
Linki at bakalım.
Yok.
Ben
Yok,
Chat'e
şu an
oğluma
mi atayım?
çok, evet ucube bir şeye denk geldiğim için ben duyamadım dediğim bilgileri.
varacaksan Müslüman olacaksın.
Şimdi bilgileri araştırıyoruz abi.
House sloganı nefretiniz beni güçlendirir, sevginiz beni durdurulamaz bir hale getirir.
Evet, kendisinin 184 bin takipçisi varmış abi. Zordo Bazitli.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Horto Bazitli.
Şimdi bunların şeylerin takipçilerini falan yazıp büyüklüklerini de kenara koyalım. Sonrasında hani demek ki böyle bir adamın bu kadar takipçisi var ha diyebilelim yani. Tamam mı? Şu Zorto'yu mesela Horto 100, 185K diyorum, tamam mı? Büyüklük olarak bu adama.
Hı hı.
Şimdi TikTok'ları mesela ne yapıyor?
Çok izlenenlerden bir şey aç. Ya ilkini açmasaydın hemen. Bak bu az izlenmiş. Bir de bana ses vermemişsin ki.
Amparator. Bir dakika, sana da ses vereyim. Amparator yazmışlar yoruma. Zor olacak gibi gözüküyor aşkım ya.
<laughs>
Şimdi en beğenilenler mi diyeceğiz amına koyayım? En çok izlenenleri mi bulacağım?
Mm-mm.
Aa dur bak, 900K izlenmiş bir şey var.
Oha, tabağı kırdım. <laughs>
Önce adam neymiş, içerikleri neymiş onlara bakıyoruz amına koyayım.
Ne alaka lan?
Hedefleri tanıyoruz yani. Aa mesela çok izlenmiş bir şeydi bu. Hesap kabarık çıkınca tokat yemekteysen kaçma en büyük tercihim. Ne? Türkçe biraz zayıf galiba karakterde.
Aşağı inersen daha kendine özgün içerikler yaptığını görebilirsin. En aşağılarda, evet.
Öyle mi? En aşağılarda. Kendine özgü içerikler.
Evet. Yani senaryo çekimleri, hatta dikiş yaptığı bir video bile var.
Bir tane. Çok mu aşağı inmeliyim?
En aşağı in, oradan bak.
Tamam, en aşağı gidiyorum abi. Oğlum bu tip ne la? Hani no offense ama. İlk videosu.
Xorto.
İlk videosu.
Xorto.
Okey abi.
Atıyorum bir şey.
Tamam.
Genel olarak bu tarz videolarıyla ünlü oldu bu adam.
Bakayım.
Kolay gelsin kardeşim benim.
Sağ ol abi benim.
Ne satıyorsun böyle ya?
Cennetten bir parça abi.
Ne kadarı?
Tanesi 10 lira abi.
Ver bir tane kardeşim benim.
Tabi buyur abi benim.
Al kardeşim benim.
Abi para üstü.
Yok kardeş kalsın.
Teşekkür ettim abi.
Böyle şeylere inanmıyorum. Ya bir şey olmaz. En azından bir garibanı sevindirdik ya, o bana yeter. La oğlum dün gece var ya bir rüya gördüm, o adamla aynı yerde cennetteydik. Nasıl oluyor? Bir bekle geliyorum.
Vallahi.
Kardeşim cennetten bir parça ne kadar?
100.000 lira abi.
Nasıl oluyor? Dün arkadaşıma 10 TL sattım.
Kardeşim benim. Arkadaşın sırf gönlümü almak için aldı. Sense sırf cennetten yer ayırabilmen için alıyorsun. Oysa cennet o kadar ucuz değildir.
Eyvallah. Ve selam.
Okey. Kendisi bu kalibrede bir TikTokçu anladığım kadarıyla.
Evet.
Canlı yayında bir de YouTube'a gidiyorum şimdi, şey yazacağım. Kimdir? Tamam.
<laughs> Tamam peki.
Ya bu arada yayın verdiğim için ben laglanıyorum galiba abi.
E düşür şeyini, kalitesini.
Hayır, yayın verdiğim için oluyor galiba direkt. Kaliteyle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Cinleniyor yani.
Nasıl cinleniyor ya?
Emre Style cinleniyor, öyle söyleyeyim.
Kameran mı?
Ha, kamera aynen. Şu an düzeldi ama galiba. Yo, düzelmedi. Abi yayından takip etsen çok mu sikko olur senin adına?
Kameranın cinlenmemesi lazım oğlum, what the fuck?
Nasıl la? Ne diyorsun oğlum?
Hayır, oluyorsa Discord yayınından değildir diyorum. Bir problem vardır diyorum.
Tamam, bir durduruyorum mesela, tamam mı? Discord yayını bakalım. Cinleniyor mu usta?
Hani bilgisayarın o kadar mı eskidi?
Hayır, bilgisayarlık durum değil la, bir durum oluyor. Şeyden oluyor bence bu bende. Biraz da Dark Reader gibi bir şey çalıştırdığımda genelde oluyor. Düzeldi şu an mesela, yayınla alakalıymış. Bir bak abi, TikTok fenomeni Bazitli Zorto saç hakkında bilgi verdi. Zorto Emre kavga, cana tapmayın kavga başlangıç sebebi. Allah Allah, kavgaları mı var? Neye bakacağız acaba? Zorto kimdir? Nerede yaşıyor?
Yerde yürüdüysem Adana benim için bir şey değil ki. Normaldir yani.
Niye Horto'dan başlamaya karar verdin?
İstanbul oğlum ne lan, Adana'nın
Abi çok ilginç bir tip Horto. Buradan kime geçmeliyim mesela? Yakışıklı güvenliğe mi?
yanına yaklaşabilir mi? Manyak mısın?
Ama şu anda ben Tarlabaşı'da yaşıyorum yani. Tam içindeyim.
Yani şöyle,
Göster kamerayla tarla başı doğduğunu.
Ya ben şimdi 5.
Heh.
kattayım. İçerisi karanlık.
yakışıklı güvenlik yani çok.
Horto canlı yayın.
Abi bu sağ üstteki adam çok komik ya. Güven.
Horto canlı yayın kesidi.
Kabul etmiyorsun.
Ha ne yani olay? PK'da
Bana bak Nasus.
Bak şey yapma.
Sana niye Firavun diyorlar dayı bu arada?
Oğlum senin anlayabileceğin bir şey değil bu aşkım.
niye ben de yakalayabilirim bu?
Hayır yani öyle değil. Senin mantık çerçevesinde algılayabileceğin bir şey değil.